Again.
She knew I'd find the cats and report them to you. She played me again.
Kocaman kapıyı göremiyorum.
What'd she take?
Just her old costume and gear.
She let me find fifty million worth of loot just so she could get her stuff back. Which means she's got something even bigger planned.
Wow. Gotta give her credit.
Demek istediğimiz şu.
She played you good.
Oyun hakkında konuşmazsan yakında sen de banlanabilirsin, dikkat et dedik.
Are you smiling? You sound like you're smiling.
Gotta go.
Görevler nerede? Görevler burada. Başka görev var mı? Yok. Kanıt deposunu soydu. E biz şimdi kedi kadının peşinden gitmiyor muyuz? Oraya da ışınlanabilirim. Ben niye uçarak gidiyorum? Şuradan gitmesi daha kolay gözüküyor. Hiç derdim değil. Oyun dışı sohbet tehlikeli ve yasaktır. Oyunun hikayesini dinleyip anlayıp vesaire bakacaksan bakabilirsin.
Backup requested for a pursuit in progress. Location is Little Tokyo.
Oyun hakkında soru sorabilirsin ama ne özel hayat ne de e, normal sohbete giremez.
Over.
Ne yazık ki diyeceğim sizin adınıza. Genelde bunu duyunca sinirleniyorlar veya üzülüyorlar vesaire. Görevime geldim. O az daha aşağı düşüyordum. Fisk'in inşa alanı. Harry ile denk geliyor muyuz bilmiyorum ama
Consolidated shipping.
Harry'nin ses kaydı falan var.
Jeff, I'm here.
What do you see?
Find the rest. The boss wants them dead.
Looks like the demons are moving in on Fisk's territory.
You got this?
Sen abi çalıştın derse bir saat önce demiştim.
I got this.
Hatırlıyorum Davut.
我们时间到了。
Tekrar hoş geldin. O zaman ama biz Rust oynuyorduk. Bu adam güvenli yazıyor. Bunu vurabiliyorum. Hemen yukarıya geri çıkalım. Burada başka biri yok. Bu da güvenli. Aha tehlikeli oldu. Yakala şunu. Soru işareti var mı başka? Yok. Tamam, adam da yok herhalde. Gidelim bakalım ne varmış.
You got what you came for. You don't need to kill us too. <clears throat>
Fisk's territory is ours now.
Connor bunu söylemesen iyiydi ya.
Not today.
这都干嘛了？拉上警报！
要伤了，逼他落地！
确保这边的安全。
都趴下，守住了，让他打头你！
Ağla pardon.
你知道该怎么？
Tamam anladım anladım.
Hey, Willie.
You.
Nice jumpsuit. Slimming.
Stay out of my business.
Wait, the demons. Who's their leader?
Keep my men alive and maybe I'll tell you.
Saving bad guys from other bad guys. Not how I thought today would go.
Şimdi gerçekten Fisk'in adamları kurtarıldı. Helikopterle birisi mekana bastı. Fisk'in adamlarını kurtarıyorum. Bu işte bir terslik var ama neyse. İlk adamlar şuradaymış.
Take a break. I'll hold them off. I'm not going anywhere.
Kime sıkıyorsunuz lan? Ha, fazlası varmış.
You two stay here. Wait for the police.
Stay back! I said stay back! 履行你的职责。
Şu an Fisk'in adamları... Bir, neydi lan bunların adı? Adamların adını unuttum. Oo. Yer kırıldı.
Well, I got their attention. Better swing around the outside to look for Fisk's men.
Maskelilerle savaşıyor diyeceğim. Bunu yakaladığım iyi oldu ya. Bir de iki kere uğraşamazdım.
Sure, sure.
Bu kattakiler bitti mi?
Gotta find the survivors fast.
Yukarıdakiler varmış. Tırman bakayım.
You think this won't find you? You're as good as dead! You got nowhere to run! This will kill you! He'll murder you!
You're not gonna arrest me? Kinda got my hands full.
Yalnız bunların direkt elini kaldırıp teslim olması. Sıradaki şu yaşıyormuş.
Hey, big guy.
Bu da gitti. Abi kaç saattir yayındasın? altı dakika. Şaka şaka. otuz altı dakika. Yaz tekrar geldi.
枪只不过是
You okay?
Ee, YouTube kaydını evet on beş yirmi dakika otuz dakika gibi sürelerle kapatıp kapatıp açmaya çalışıyorum.
Fisk, your men are safe. Your turn. Who runs the demons?
Maybe he's there. Maybe he isn't.
Bir saniye. Abi aslında yer yıkıldı dediğin yerin altında bir adam vardı. Ee, karşıdan roket attılar. O yüzden yer yıkıldı dedim. Oradaki adamlar yeşil yandığı için onlardan bir şey olmuyor. Bir saniye.
Mesaj at.
Ta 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 ta.